Hanımefendiye konağa kadar eşlik edin lütfen. Kumandan, beklediğimiz havadis geldi. Anlaşılan o ki bize kurulan pusudan da Eşref mesul. Sizin beni bulduğunuz yeri biliyor.
Her pisliğin altından çıkıyor alçak herif. Ama kafi. Bu defa son oyunu. Bana o bölgenin haritasını getir. Uzun menzilli silah hazırla. Bolca da kurşun.
Aklınızda ne var kumandan?
Eşref'in dediği gibi oğlumu almaya yalnız gideceğim. Lakin sen uzaktan eşlik edeceksin. Leon'u emniyete alır almaz Eşref'i öldüreceksin.
Bu fazlasıyla riskli olur kumandan. Adamlarıyla tedbir alacaktır. Eşref'i öldürsem bile kaç kişi olacaklarını bilmiyoruz.
Albay Cevdet. Balkan Harbi'nde tek başına 300 kişilik birliği dağıttın. Eşref ve adamlarıyla başa çıkamayacağını söylüyorsan yanımda başka bir askeri götüreyim.
Maksadım size karşı çıkmak değil kumandan. Leon'un hayatını riske atacağımızın altını bir kez daha çizmek istedim. Budur.
O kansız adamın bana oğlumu güle oynaya vereceğini mi düşünüyorsun albay? Her halükarda riskli bir operasyon zaten.
Hem Teğmen Leon'u hem de sizi aynı anda müdafaa edemeyebilirim. Belki yeni bir planla oraya gitmek daha mantıklı olacaktır.
Dümeni bir kez kaptırırsan böylelerine her daim mağlup olursun Cevdet. Oğlum elinde diye her istediğini yaparsan bu koltukta ömrüm uzun olmaz. Mahkumları salmamın sebebi oğlumu elinde tutması değil. Eşref'i yakalamak için şartını kabul ettim. Ne pahasına olursa olsun Cevdet, Eşref'i öldüreceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kumandan. Siz nasıl münasip görürsünüz.
Yavrum. Annem iyi misin? Ağzını bıçak açmıyor.
Anne. Babam sahiden hiçbir şey yapmadı mı?
Babam beni hiç mi sevmiyor anne? Babama dair hep bir umudun vardı biliyorum. Benim de vardı. Ama orada öylece hiçbir şey yapmadan durdu. Düşündükçe aklım almıyor. Anne babam bana nasıl kıyar?
Yavrum, İnsan yavrusuna kıyar mı? Ha? Ondan vazgeçer mi? Baban da kahroldu. Çok üzüldü. O da elinden geleni yaptı.
Beni çıkarırken babam sarıldı bana. Kokladı beni, eskisi gibiydi serçem dedi.
Neyse sen düşünme ama artık şimdi bunları. Bak yanımızdasın. Buradasın. Hepimiz bir aradayız. Annem.
Aa, bitmedi mi ağlama fasılları? Hadi sofra hazır. Hem Eleni nerede geldi? Seni görmek istiyor.
Hadi dön bir saçlarını kurulayım iyice. Cevdet, neden burada değilsin? Yanımızda. Neden bu sofrada yerin yok? Daha ne kadar acıtacaksın canımızı? Daha neler yaşatacaksın bize? Yaptığın her şeyi affederdim lakin bu kızımı ölüme yollaman. Seni artık affedemem. Seni artık kabul edemem. Sen hayatımız, nefesimizdin lakin bitti artık Cevdet. Senin ailen değiliz biz. Bitti.
Benden sizi öldürmemi istedi. Tedbirli gelin.
Gel.
Kumandanım.
Albay Stavro, buyurun.
Gerçekten talihinize hayranım Albay Cevdet. Herkes kızınızdan umudunu kesmişti.
Başbakan. Sağ olsun, affetti. Başka bir maruzatınız yoksa?
Ah, meşhur postallarınız demek bunlar. Albay Cevdet postallarının bakımına çok düşkündür demişlerdi. Sık sık Periakis Usta'ya gönderiyor musunuz, öyle mi?
Evet. Sizinkilerin de ihtiyacı var, tavsiye ederim.
Periakis Usta'yı bir ziyaret ettim ben de. Halis bir adama benziyor. Ancak siz de iyi bilirsiniz, öyle her şey göründüğü gibi değildir.
Kendiniz götürmeniz icap etmez. Bir askere verirsiniz, götürür.
Ah, Periakis Usta da aynısını söyledi de... Ben kendi işimi bir başkasına yaptırmayı hiç sevmiyorum albay.
Gel.
Albay Stavro, General Vasili sizi görmek istiyor.
Düşünün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.